Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda JavaScript'te scrollIntoView metodunu anlatmak istiyorum sizlere. Bu metot aslında problemlerimden bir tanesini çok güzel bir şekilde çözdü. O yüzden frontend kodlamada mutlaka işinize yarayacağını, yarayacağını düşünüyorum. Problemim neydi? Önce ona bir bakalım isterseniz. Problemim şuydu. Şöyle bir sayfam olduğunu düşünün, tamam mı? Mobil sayfadayım. Ve burada benim adımlarım var. Mesela bu teklife devam ettiğim zaman ben şu an üçüncü adımdaymışım, değil mi? Şurası aktif olarak geliyor. Fakat ben mesela şu an en azından yarısını bile olsa görebiliyorum. Bu dördüncü adımda olsaydı ben hiçbir şey göremeyecektim. Benim ihtiyacım ne? Burası hangisi aktifse onun ya böyle ortalı ya başta ya da bir şekilde sonda gelmesi. İşte bu ihtiyacımı scrollIntoView metodu çözüyor. Tam olarak yaptığı şey de bu aslında. Bir eleman seçiyoruz ve ona scroll olmasını sağlıyoruz otomatik olarak. Hemen basit bir örnek yapalım. Bir nav koyuyorum. U L, Li ve burada hakkımda ya ana sayfa diyelim. Ondan sonra hatta şöyle diyelim ya, section iki, section bir tarzı yazalım direkt. Böyle dört beş tane koyayım. Section üç, Section dört, Section beş olsun. Bunu da yine mobil olarak gösteriyorum. Hemen basit bir sıfırlama yapalım. Şöyle stil taglarımızı koyalım. Nedir? Padding'imizi sıfırlayalım. Margin'imizi sıfırlayalım. List style none diyelim. Text decoration none diyelim. Border sıfır diyelim. Outline sıfır diyelim. Bir de box sizing koyalım buraya. Tamamdır. Şimdi gelin şurada nav'ıma diyeyim ki ben height'i demeyelim hatta, ne diyelim nav'a? Sadece overflow x yani yatay olarak auto diyeceğim. Ve nav'ın içerisindeki U L M display flex diyeceğim. Bunun yüksekliği altmış piksel ya da altmış piksel olsun hadi. Align item center diyerek içlerindeki e, şeylerimi ortalayacağım. Tamam mı? A'larım da otuz piksel olsun. Ona da display flex align item center diyorum. Ve padding sıfıra otuz veriyorum. Border radius'u da otuz piksel veriyorum ve background'ımı da mesela E E E yapayım. Yazısının rengi de hafif siyahımsı bir ton olsun. Evet, süper. Şimdi flex olduğu için tabii ne oldu? Yapıştı. Şunu diyebilirdim ben direkt. Um, white space no wrap deseydim bu hiçbir zaman yapışmayacaktı. Süper. Gelin şu nav'a padding sıfıra yirmi piksel verelim. Tamam, süper. Li'lerin kendisine de padding right yirmi piksel diyelim ve şu an istediğimi başardım. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Mesela e, bu elemanıma class active diye bir class ekliyorum, tamam mı? Ve aktif class'ımı da şurada hemen düzenleyeyim. Li'lerden bir tanesi aktifse Onun arka plan rengini A'sının lime yapalım. Bakıyorum. Bakın burada aktif class'ım belli. Şimdi buradaki problemim neydi? Aktif class'ım hangisi ise ona gitmesi gerekiyor, değil mi? Bakıyorum. Burada kullanımları var. Normal şekilde kullanabiliyormuşum. True verebiliyormuşum. False verebiliyormuşum. Ee, ya da burada options'larım varmış. Bir obje olarak bunları tanımlayabiliyormuşum. Hemen bakalım. Inline dediği yatay olarak e, ortalama. E, block dediği de dikey olarak ortalama. Varsayılan olarak bunun bir tanesi nearest, bir tanesi de start'ı başlangıç olarak geliyormuş. Şimdi yatay olarak ortalamada benim istediğim şey center olabilir. Elemanımı seçeceğim. Hemen şurada script tag'ımı açtım. Neyi seçeceğim burada? Document query selector ile direkt aktifi seçebilirim. Bir tane aktifim var zaten. Sonra scroll into view dedim. Değil mi? Daha sonra burada ne belirtebilirim? Um, inline inline center diyebilirim. Bakalım ne olacak? Evet, gördüğünüz gibi ortalı bir şekilde getiriyor. Yani benim şuradaki problemimi aslında çözmüş, değil mi? O zaman ben bunu kopyalayıp şurada çalıştırırsam, evet, problemim çözüldü. Fakat bu sefer ne oldu? Kendi içerisinde scroll olduğu için burası e, şu üst kısmı değiştirdi. O zaman benim burada kullanabileceğim e, dikey olarak, yani blok kısmında kullanabilirim. Blok diyelim. Start başlangıçta olsun bu. Hemen bunu alıp test ediyorum. Yine olmadı. Niye olmadı lan? <laughs> Bir daha bakalım. Tamam, olmadı. O zaman ne koyabiliriz buraya? Zaten bu start başlangıçtaydı, değil mi? Doğru ya. Ee, center diyebilir miyiz? Block center diyelim. Bakalım. Evet, tamam. Center dediğimizde bu işlemimiz başarılı. Çünkü bunu ortalamaya çalışacak. Tamam, süper. Yani demek ki böyle scroll'lu bir elemanda da şunu yaparsak bu problemi engelleyebiliyoruz. Şimdi benim ihtiyacımı karşıladı bu. Burada ekstradan ne kullanabilirim? Behavior diye davranışını nasıl e, belirleyeceğimle ilgili bir şeyim varmış. Normalde auto, biz bunu smooth yaparsak böyle akıcı bir şekilde kayacaktır. Hemen bakalım. Bakın, görüyor musunuz? Gayet tatlı bir şekilde kayıyor. Aslında bu benim bu problemi çok güzel bir şekilde çözüyor. Ek olarak ne olabilir? Mesela body'min kendisine height iki bin piksel diyeyim. Ve şurada bir tane A koyayım. Ee, to top diyelim mesela, atıyorum buna. Yukarı çık yazayım. Ve bu A'mı hemen düzenliyorum. Position fixed dedim. Bottom right, e, yirmi, right yirmi piksel dedim. Bunu aşağıda sabitledim. Şimdi ben istediğim şey buna bastığım zaman e, kayan bir şekilde yukarıya doğru çıkması. Bunu da yine bununla kolayca yapabilirim. E, yapacağım şey document get element by I D to top'u seçiyorum. Bir event listener ekliyorum. Click event'ımı.
Ve ne yapacağım? Document body um, scroll into view dedik ve behavior smooth derim. Başarılı bir şekilde çıkar mı yukarıya bakalım. Yukarı çık diyorum. Bakın çıkmadı. Ama buraya block um, ne diyelim? Start mı diyeceğiz bunu o zaman? Hemen bakalım. O zaman şey mi demem lazım ya? Inline'da da mı start demem lazım. Çık lan şu yukarıya işte. Niye? Allah Allah. Ha tamam. Çünkü bunun kendi event'ı var. Yapıyor bunu zaten. O yüzden e prevent default demem lazım. Doğru ya. Şurada bakın şey ekletiyor zaten. Hemen bakalım. Bakın başarılı bir şekilde, smooth bir şekilde yukarıya çıktığını görebilirsiniz. Bunların hiçbirisini vermeseydim, sadece behavior'ı verseydim olur muydu peki? Evet, oluyormuş, süper. Bu da çalışıyor. Şimdi mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, section'lar koyalım. Tamam mı? Section I D'si bir olsun. Section bir diyelim buna. iki, üç, dört ve de beşinci section'larım olsun. beş, dört, üç, iki. Hemen burada section bir dedim. Bakın diyez işareti. Section iki dedim. Şurada section üç dedim. Section dört dedim. Ve de section beş dedim. Tamam. Burada artık aktif class'ımı kaldırayım. Hatta birincisini aktif class ekleyebilirim otomatik olarak. Mantıklı. Gelin şurada section'larımı da düzelteyim. Section'larımın her birisi ne bileyim işte yedi yüz piksel olsun ve arka planları lime olsun. Tamam mı? Şöyle. Tamam, süper. Ve margin bottom'ları da yirmi piksel olsun ki ayırt edebilelim. Tamam, gayet güzel. Ee, burada nav'ıma position sticky top sıfır diyeyim ki yukarıda kalsın. Mobil için de yine WebKit halinde kullanalım. Hemen bakıyorum. Tamam, süper. Sadece yapmam gereken buna bir beyaz arka plan eklemek ki problem olmasın. Şimdi benim ihtiyacım, ben buna tıkladığım zaman section ikiye gidiyor. Ama ne yapmasını istiyorum ben? Ee, scroll ederek gitmesini istiyorum. Tamam mı? O zaman ilk etapta yapabileceğim şey şu olabilir. Hemen burada const list derim. Ee, ve document query selector all'u seçerek nav U L L'lerimin tamamını seçerim. Daha sonra list, bunları bir döngüye sokarım. Her birisi bunların bir list alıyor. Ve list add event listener bir click event'e eklerim bunlara. Click olduğunda önce e prevent default'la bu varsayılan işlemini yapmasını engelliyorum, tamam mı? Daha sonra yapacağım şey şu. Bütün listlerimi şöyle yapmam gerekiyor. Lists map'ten geçireceğim ve her bir listimin e, Class'ını sileceğim. Class list remove remove aktif class'larını sileceğim. Daha sonra da bu listemin kendisine class list add ile aktif class'ı ekleyeceğim. Hemen bakalım bu bizim işimize yarayacak mı? Evet, gördüğünüz gibi. Burada üç nokta koyarak dizi haline getiriyorum çünkü bu bir node list başta. O yüzden bu şekilde maplemek için yapmam gerekiyor. Şimdi ee, benim artık şunu almam lazım. A'nın içerisindeki href değerini almam lazım. Tamam, nasıl alabilirim? Şöyle console log e, list ne diyelim? Query selector diyelim. A'yı buldum. Get attribute um, href diyerek bakalım alabiliyor muyum? Evet, güzel alabiliyorum ama başında diyez de var. O yüzden benim o diyezi de kaldırmam lazım. Ne diyelim mesela let um, href eşittir diyorum. Replace ile de şu diyezi kaldırıyorum. Tamam mı? Artık href'imi biliyorum. Yani şunu yapabilirim. Ya da şöyle target diyelim mesela buna. E, target. Hangisine tıkladıysam o section'a gidecek bu mantıkta. Hemen bakalım işe yarıyor mu? Ne diyor? Is not a function. Tabi şöyle <laughs> yapmam lazımdı. <laughs> Document get element by I D target. Evet. Evet. Güzel. Bakın şu an herhangi bir sıkıntım yok. Section dörde de gidiyor. Ha bu arada um, body'min yüksekliğini artık kaldırayım. Çünkü ondan dolayı devam etmiyor. Section ikiye basıyorum. Bakın aslında Section ikide sadece şöyle bir sıkıntı oluyor. Burada şeyin altında kalıyor. Şu şeyin altında kaldığı için bunu nasıl çözebiliriz? Um, section'ımın kendisine scroll top, scroll margin top mı lan yoksa? Scroll margin top mesela altmış piksel diyelim. Bir bakalım. Section iki altmış değil de seksen versem o zaman. Scroll iki, evet tamam, şeyinden dolayı da bir problem oldu. Normalde şurada section'lara ben margin bottom verdim ya. Bununla birleşiyor. O yüzden e, muhtemelen. Bakıyoruz. Şu an gayet başarılı bir şekilde işlemimizi yerine getiriyor. Şimdi yapıyor çok güzel ama ben aynı zamanda şunun da kendi içinde ortalamasını istiyorum. Tamam mı? Nerede bizim o kodumuz normalde? Ee, yani normalde buydu değil mi? Evet. Aktif olanı ortalatmak istiyorum. Şöyle koyup document query selector dedim ve aktif olana ortalatmak istiyorum. Hatta direkt listin kendisine de e, uygulayabilirim sanırım bunu. Bakalım bir. Bakın problem burada şöyle başlıyor. İki tane scroll into view kullanmaya çalıştığımda bir problem yaşıyorum. Ben bunu internette araştırdım. Ne yazık ki bir şey yok. Mesela scroll'un işleminin bittiği bir end event'ı yok. O yüzden şöyle bir e, şey gördüm. Add event listener diyelim. Scroll event'ını e, dinliyoruz burada, tamam mı? Ve bir tane mesela scroll timeout diye bir değişken oluşturalım. Bunu scroll timeout'a set interval ile bir fonksiyon ça- çağırıyorum. Mesela her yüz milisaniyede bir ama her scroll olduğumda da scroll timeout'umu Clear ediyorum. Clear timeout'tan geçiriyorum. Bu ne yapıyor? Scroll olurken bunu çağırmaya çalışıyor ama scroll olduğu için clear, clear ediyor. Ne zaman ki scroll işlemi bitiyor, o zaman e, bir kereye mahsus bunu çağıracak. Tabi set interval değil, set timeout olacak bu. Bir kereye mahsus çağıracak ve ben mesela console log scroll e, bitti diye bir şey çalıştırayım mı? Section dedim. Hadi lan. Ha, şunu yapmayayım bir saniye. Bakın, scroll bitti dedi. Scroll bitti dedi. Tamam, süper. Ee, yani böyle bir belki şey yapılabilir. Bunu bunun içerisine koyduğum zaman artık da bakalım. Ne oldu lan? <laughs> Section iki. Bir dakika. Ee, ne oldu? E hani kardeştik biz. Bir daha deneyelim. Section üç. Babacım. Babası. O zaman belki de listi yapmamak lazım direkt bu mantıkta. Tam document query selector aktif diyelim. Bir de böyle test edelim. Section üç dedim. Baboş. Ne yapıyorsun baboş? Bu kaç kere çalışıyor ya? Bir saniye. Çalıştı diyelim. Section ikiye tıkladım. Çalıştı, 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 çalıştı. Oğlum, niye bu kadar çok çalışıyorsunuz lan? Scroll. Hmm, clear timeout. Scroll timeout. Doğru mu? Doğru, doğru. Um, <laughs> set timeout. Her yüz saniyede bir çalıştırmam, çalıştırmak istediğimi söylüyorum. Hmm, scroll set interval kullansam ne olur? Set interval kullanayım bir. Interval diyelim. Clear interval diyelim burada da. Section üç dedim. Allah Allah. Burada nasıl bir gariplik var lan? Ya bence burada bizim şuradaki ayarlarımızda bir sıkıntımız var. Ee, bunu biz yine clear timeout diyelim. Bu çok büyük bir problem değil de. Set timeout olsun bu da. Çünkü hani şeyi bir yapmanın bir mantığı yok bence. Sadece buradaki problemimiz şuradaki dikey ortalamada olabilir. Buraya nearest yapabilirim. En yakın olan şeklinde bir testimizi yapalım. Section üç dedim. Heh, bak şimdi işte güzel bir şekilde oldu. Böyle bir örnekle de bu kullanılabilir. Aslında yine de benim için çözdüğü en büyük problem şuydu. Bu da benim için gayet yeterli. Bu arada bunu inline'ını end yaparsam şu şekilde, start yaparsam da bu şekilde yapıyor. Artık tamamen sizi nasıl kullanacağınızla alakalı bir durum bu. Bir de scroll into view haricinde scroll metodu da var. Bu da koordinat vererek çalıştırdığınız bir şey. Hatta ben CodePen'de e, C S S'in scroll snap özelliğiyle bir slider yapmıştım. Orada da bu işlemi bakın şurada gösteriyorum zaten. Scroll metoduyla e, left'ten koordinat vererek yapmıştım. Bayağı bir işe yarıyor. Şu behavior'ı kaldırdığımda mesela kaldıralım bakalım bir nasıl bir şey oluyor.
Bak, tak tak geçiyor normalde ama bu behavior smooth'u koyduğum zaman çok aşırı tatlı bir hale bürünüyor. Neyse, o kendi içinde yenilenen dursun. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediğim buydu. Umarım güzel, anlaşılır bir şeydir. Ee, şöyle bir problemim var. Mobilde ne yazık ki her şey çalışıyor ama e, scroll behavior, yani o smooth bir şekilde akma olayı çalışmıyor. O yüzden de block ve inline opsiyonları çalışıyor. Onun haricindekileri desteklemiyor. Bunda da aynı sanırım. Bunda da aynı, değil mi? Aynen öyle. Yani ne zaman gelir ee, şey bilemiyorum tabii ki. Desteği ne zaman gelir bilemiyorum ama yine de scroll etmese bile mobilde şu aktiflik problemini çözebildiği için hala kullanabilecek bir metot olduğunu düşünüyorum ben. Bu video bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.